Merhaba çocuklar. Sizlerle hayat bilgisinde gökyüzü gözlemleri konusunu işleyeceğiz. Gökyüzü biliyorsunuz ki kafamızı şöyle bahçede gezerken yukarıya kaldırdığımızda gördüğümüz o sonsuz görüntüdür. Gündüzleri açık olur rengi, geceleri ise karanlık olur. Hatta nedir? Gündüzleri güneş görürüz, geceleri de eğer şanslıysak parlak yıldızları görürüz, ayı görürüz değil mi? Şimdi bununla ilgili bir inceleyelim, ne varmış ne yokmuş. Yanda görseli verilen yer küre modelini inceleyelim. Bakın bu dünya şeklinin küçültülmüş bir hali. Çevrilebilmesi için de yukarıdan ve aşağıdan tutturulmuş, döndürdüğünüzde dünyayı gezebiliyorsunuz. Peki dünyanın bu şekli neye benziyor çocuklar? Değil mi? Küreye benziyor. Topa benzetebilirsiniz, bir portakala benzetebilirsiniz. Yani sonuç itibariyle yuvarlak olduğunu bilin. Devam edelim. Arkadaşlar, bulutsuz bir günde gökyüzünü gözlemlediniz mi? Hadi gelin birlikte gökyüzünde neler olduğunu öğrenelim. Gündüz açık bir havada gökyüzünde güneşi görürüz. Ancak güneşe gözlüksüz bakmak gözlerimize zarar verir. Hatta baktığımızda ne olur? Gözlerimiz sulanır değil mi çocuklar? O kadar kuvvetli bir ışığı vardır ki bakamayız uzun süre. Unutmayalım yani gözlerimize zarar verir güneş gözlüğü olmadan bakmak. Güneş yanan gazlardan oluşur. Çok sıcaktır. Güneş küre biçimindedir. Yani o da yuvarlak küre biçiminde çocuklar. Açık yani bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığımızda milyonlarca ışıklı nokta görürüz. Bunlar dünyamızdan çok uzakta olan yıldızlardır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Aslına bakarsanız çocuklar, güneş de bir yıldızdır. Unutmayın, güneş de en büyük yıldızımızdır. Dünya güneşin etrafında dönen bir gezegendir. Dünya küre biçimindedir. Dünyamızın güneşin etrafında nasıl döndüğünü sizlerle telafi eğitiminde daha ayrıntılı bir şekilde evimizden getirdiğimiz nesnelerle yapacağız, tamam mı? Yeniden öğreneceğiz çocuklar. Şimdilik kitap üstünden geçiyoruz. Ama şunu unutmuyoruz, neymiş? Dünya güneşin etrafında dönüyormuş. Yani sınıfımızda mesela diyelim ki güneşimiz Duygu olsun. Dünyamızda Musa olsun. Yani güneşin etrafında, Duygu'nun etrafında Musa böyle tam tur atarsa o dünya işte güneşin etrafında dönmüş oluyor. Bunun gibi düşünün, tamam mı çocuklar? Ya da nasıl örnek verelim? Ali güneş olsun. Onun etrafında da kim dönsün? Düşünüyorum, düşünüyorum. Tuğba dönsün. Tuğba da dünya olsun. İşte o zaman ne oluyor? Yine dünya güneşin etrafında dönüyor.
Gelelim aya. Bakın, burada ayın birçok halini görüyorsunuz. Günlük hayatta da denk gelmişsinizdir çocuklar. Ay her zaman yuvarlak biçimde, yani dolunay ya da hilal biçiminde değildir. Hep bir değişim halindedir. Ay aslında küre biçimindedir. Tıpkı dünya gibi. Ancak biz onu çeşitli şekillerde görürüz. Bunun sebebi ayın bazı bölümlerinin gölgede kalmasıdır. Yani karanlıkta kalıyor, bakın gölgede kalıyor bir kısmı. Çünkü ayın kendi ışığı yok. Ay güneşten aldığı ışığı yansıttığı için bazı kısımlar gölgeye denk gelince sadece ışık aldığı kadar tarafı aydınlık görünür bize. Bulutsuz bir günde sizden şunu istiyorum. Gökyüzünü gözlemleyin ve gözlemlerinizi söyleyin. Ailenizle paylaşın. Yani bulutsuz bir günde gündüz diyelim ki gözlem yapıyorsunuz. Güneşi görebildiniz mi? Ya da bulut var mıydı? Gece de gözlem yapın. Akşam diyeyim sizin için daha doğrusu, gece uyuyorsunuz. Akşam hava karardıktan sonra yıldızları görebiliyor musunuz? Bir bakın, tamam mı çocuklar? Bununla ilgili de size şunu istiyor. Eski kitap ve dergilerden kestiğiniz ay, güneş, yıldızlar ve dünya ile ilgili bir çalışma yapın buraya. İşte dünyayı buraya yapıştırabilirsiniz. Buraya güneş olabilir, ay olabilir, yıldızlar olabilir. Bunları yapıştırıp hani sizler de ne olduğu hakkında bir de bu çalışmayla bilgi edinin istiyorum. Tamam mı yavrularım? Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.